Milli Eğitim Bakanlığı'nın 2024 Mayıs ayında yayınladığı örnek soruların çözümüne devam ediyoruz. Fen Lisesi 2. Sınav Senaryo 1. Alt öğrenme alanı yine türev ve integralden oluşuyor. 2, 3, 5, 6, 7 soru var bu senaryoda. 4 soru basit bilişsel süreci ölçerken 3 soru karmaşık bilişsel süreci ölçüyor. Limit ile logaritmanın yerini değiştirebiliriz. Değiştirelim. X'i 1'e götürdüğümüzde 1 artı 1 artı 1 buranın 3 olduğunu görüyoruz. Yani logaritma kök 3 tabanında 3. 3'ü de kök 3'ün karesi olarak yazabiliriz. Üstel fonksiyon ve aynı tabanda logaritma var. Bunlar birbirinin tersi olduğu için götürüyor ve sonuç 2. Bölüm halinde verilen bir fonksiyonun türevi isteniyor. Yazalım. Payın türevi çarpı payda eksi paydanın türevi çarpı pay bölü paydanın karesi idi bölümün türevi. Sinüsler yerine s, kosinüsler yerine c yazacağım. Sin x'in türevi cos x yani c eksi 2x'in türevi 2 çarpı payda c eksi paydanın türevi eksi s yani eksi sinüs x çarpı pay yani s eksi 2x bölü paydanın karesi c kare. Eksiyi bu eksiyle götürebiliriz. Yani artı s çarpı s eksi 2x olarak düşünebiliriz. C'yi dağıtıyorum c kare eksi 2c artı s'yi dağıtıyorum s kare eksi 2x s bölü c kare. C kare artı s kare yerine 1 yazabilirim. Çünkü cos kare x artı sin kare x 1'e eşit. 1. Kalan terimleri de eksi 2 parantezinde alırsam eksi 2 parantezinde burada c kalıyor. Artı burada x çarpı s kalıyor. Bölü c kare. Artık uzun olarak yazalım. 1 eksi 2 kosinüs x artı x çarpı sinüs x bölü kosinüs kare x. Dönüm noktası ikinci türevin işaret değiştirdiği noktadır. Fonksiyonlarda köklerinde işaret değiştirirler. Dolayısıyla ikinci türevi sıfıra eşitlemem lazım. Önce birinci türevi alalım. 3'ü başa aldık. Eksi 3x kare. Üssü bir tane azalttık. 2'yi başa aldık. 6 kere 2 12. Üssü bir tane azaltıyoruz. X. Burada eksi 8. Sabitin türevi de 0. Bu birinci türev. Bir türev daha alıyoruz. 2'yi başa aldık. Eksi 6x artı 12x'in türevi 12. Sabitin türevi 0. Bunu 0'a eşitliyoruz. 0'a eşitlediğimizde x'i 2 buluyoruz. 2, ikinci türevin kökü. Herhangi bir çift kat kök vesaire olmadığı için aslında işaret değiştirdiğini biliyoruz. Ama yine bunu Yazalım. 2'den küçükken mesela 0 değerini verdiğimizde 12 yani pozitif bir değer elde ediyoruz. 2'den büyükken de negatif bir değer elde ediyoruz. Yani 2'de ikinci türev işaret değiştiriyor. Demek ki x eşittir 2 dönüm noktasıdır. Ancak dönüm noktası istenmiş. Yani x eşittir 2 dönüm noktasının sadece apsisi. Ordinatını bulmak için de fonksiyonda x yerine 2 koymamız gerekiyor. X yerine 2 koyarsak yani f2'yi bulmam lazım. 2'nin küpü eksi işaretli eksi 8. 2'nin karesi 4 çarpı 6 24. Eksi 8 kere 2 16 artı 12. 24'ten 16 çıkartırsam 8. Artı 8 eksi 8 gitti. Demek ki ordinatımız da 12. Yani dönüm noktamız şöyle D ile gösterelim. 2'ye 12 noktasıdır. Değişken değiştirmeyi de integrali çözebiliriz. Sin x'e u diyorum. Bu durumda kosinüs x dx eşittir du olur. Kosinüs x dx du, sin x'e de u dediğim için burası u üzeri 4 oldu. U üzeri 4'ü pay kısmını alırsak u üzeri eksi 4 çarpı du elde ettik. Üssü bir tane arttırıyoruz. Eksi 3 aynı sayıya bölüyoruz. Bölü eksi 3 artı c. U sin x idi. Yerine yazalım. Sin x üzeri eksi 3, eksiyi başa aldım. Bölü 3 artı c integralimizin sonucu. Basit kesirleri ayırma yöntemiyle rasyonel ifadeyi integre edebiliriz. X kare eksi 9'un çarpanları 2 kare farkı ile x eksi 3, x artı 3. Dolayısıyla ben bunu a bölü x eksi 3 artı b bölü x artı 3. Sağ tarafta payda eşitlersek a çarpı x artı 3 artı b çarpı x eksi 3 bölü x kare eksi 9 oluyor payda, yani p diyelim buna. Bunlar zaten gidecek. Şimdi x yerine eksi 3 yazarsam burası 0 oluyor. Bu durumda 6 eşittir. X yerine eksi 3 yazmıştık. Eksi 6b. Yani b eşittir eksi 1. X yerine 3 yazarsam bu sefer burası 0 olacak. 6 eşittir 3 artı 3 6a. A eşittir 1 çıktı. Demek ki basit kesirlerine şöyle ayrılıyormuş. Bu ifade eşittir a1 b eksi 1'di. 1 bölü x eksi 3 eksi, yani şuradaki eksi 1'in eksisini buraya verdim. 1 bölü x artı 3. Dolayısıyla integrali bunlara bölüştürebilirim. Yani bunların ayrı ayrı integralini alacağım.
Bir formül hatırlayalım. Fonksiyonun türevi bölü fonksiyon, bunun integralini aldığımızda ln mutlak değer içinde fonksiyon artı c idi. Bunu derslerimizde öğrendik. X eksi 3'ün türevi 1. Dolayısıyla bunun integrali ln mutlak değer içinde x eksi 3 artı c1 diyelim. Eksi x artı 3'ün de türevi 1. Bunun mutlak değeri ln x artı 3 artı c2 diyelim. Gerçi bu eksiyi dağıttığımızda eksi c2 de olur. Bunlar da işaret o kadar önemli değil. Logaritmalar farkı var. Bunu bölüm olarak ifade edebiliriz. Ln tek mutlak değer içinde yazabiliriz. Tek mutlak değer x eksi 3 bölü x artı 3. Bu c1 ile c2'yi tek bir c olarak yazabiliriz. Artı c şeklinde sonucu buluruz. Kare alıp bunu dağıtmaktansa değişken değiştirme yöntemini uygulayalım. Buraya u diyorum. Bu takdirde du 2x artı 2. Burada ise x artı 1 var. Yani şu 2'yi ben buna dağıtırsam ki içeri alabilirim. Ne elde edeceğim? 2x artı 2 elde edeceğim. 2x artı 2 dx yerine de, tabii şurada dx'imiz de var, unutmayalım. 2x artı 2 dx yerine de du yazabilirim. Yani 2'yi içeri aldık. Şimdi tekrar yazalım. 1'den 0'a burası u kare, burası da du. Ayrıca sınırlarımızı u'ya çevirebiliriz. X eşittir 1 iken burada 1 yazdığımızda bakın 1, 2, 3 daha u 6 oluyor. X eşittir 0 iken 0 verdiğimizde u 3 oldu. Yani bu 1'den 0'ı aslında bu x'in sınırlarıydı. Biz 6'dan 3'e olarak değiştirelim. Artık x ile hiçbir ilgimiz kalmadı. Tamamen integrale u ile devam ediyoruz. U karenin integralini aldığımızda u küp bölü 3 6'dan 3'e kadar 3 değerini koyduk. 3'ün küpü 27, 3'e böldük 9. Eksi 6 değerini koyduk. 6'nın küpü bölü 3. Bunu da ben 36 çarpı 6 diye yazıyorum. Bölü 3. 6'yı 3'e böldüm 2. 36 çarpı 2 72. 9'dan 72 çıkartırsam integralimin sonucu eksi 63. 1'den 5'e kadar fx dx demek, bakın şu alan demek. Fonksiyonla x ekseni arasındaki alan 1'den 5'e kadar. Yani bu alan bize 12 olarak verilmiş. Burası 12. F üzeri eksi 1 dx ise bu ters fonksiyon, yani y için ifade edilen bir integral. Dolayısıyla bu 2'den 6'ya kadar değişim y için geçerli. F üzeri eksi 1'den biz y'ye ulaşırız. Ters fonksiyona ulaşırız. O halde y'nin 2'den 6'ya kadar değer aldığı şu alan bizden isteniyor. Buraya da biz a diyelim. Yani bu a'ya eşit. Küçük dikdörtgen alanında yazabilirim. 2 kere 1 2. Büyük dikdörtgen alanında belli. Uzun kenarı 6.
Kısa kenarı 5. Büyük dikdörtgenden 2'yi ve 12'yi çıkardığımda geriye a kalıyor. Dolayısıyla istenilen integralin değeri olan a eşittir 6 kere 5 30. Bundan 2'yi ve 12'yi yani 14'ü çıkartıyoruz. O halde sonuç 16.